Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Adem ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Uzun zaman sonra kendi hesabımdayım arkadaşlar. Ana hesabımdayım. Sonunda kurtarabildim. O ünlü olduğum hesap FUZARAT. Yarı ünlü olduğum. Ve yani zaman geldi. Zenginleştik tekrardan. Arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar tekrardan bu yeri hatırladım mı? Benim Türkiye'de ikinci yazdığım ama üçüncü Neon Ox'u yaptığım video bu. Videonun, videonun olduğu yerde. Arkadaşlar ve şu an gün geldi, megasını yapıyorum. Portakal V iki arkadaşlar bu. Portakal V iki. Ben yokken kim bilir kaç kişi yaptı, kaçıncı olacak bilmiyorum ama arkadaşlar yaptık. Yaptık sonunda arkadaşlar. Ve mega ilk, hayatımda ilk kez yaptığım mega petim. Çok güzel ve bir tatlı değil mi arkadaşlar ya? Favorilere yapalım. Adında ne koyuyoruz biliyor musun? Adı da Portakal V iki. Adı aynen bu olacak. Portakal çok büyük oldu. Portakal V iki. Maalesef fly yok ama yani bunun teklifler var mı hala yani? Yani çok teklif var mı buna, hiçbir fikrim yok yani. Güzel şeyler verebilecekler mi acaba? Birazdan trade server'ına geçeceğim. Yakın bir zamanda yeni gelen bu dev karınca yiyenlerinde neon olduğu videosu gelecek. Şuna bir trade atayım, belki verir ya. Jax abi bu bir yayıncı.
Nasıl dedim? Buna ne istersin mi? İster miyim? İster miyim? Neyse arkadaşlar, trading trade serverlarına geçelim. Burada Nonolive'da yayıncıyım arkadaşlar. Bu abi de bir yayıncı aslında. Şöyle söyleyeyim. Yani kullanıcı adımı Nonolive linkimi bırakırım. Bırakabilirsem bırakacağım. Discord hesabım banlandı arkadaşlar. Ondan sonra öyle. Yeni Discord açmayı düşünüyorum. Bakalım güzel bir trade server'ıymış. Ama bu nasıl bir server ya? Hiç zenginler yok ki. Neyse duralım bir iki dakika bakalım. Belki güzel zenginliği saklayanlardandır bunlar. Mesela Turtle var. Turtle'a bir diyelim offer var mı diyelim. Turtle'ı dostumuzdan. Dedim offer. Dedim offer var mı dedim buna. Adam direkt decline attı. Asıl bunun değerini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Manevi değeri var bunun. Manevi değeri olduğu için pahalıdan satmak zorundayım. Offer.
Anne. Ne yapacağım biliyor musun?
Geç daha aşağılara in.
Arkadaşlar sizi bekletmemek için hızlı hızlı değişiyorum serverları. Hep hepsi olursa ok.
Anne ben kendimi çok korkak.
Benim arkadaşlar şu ünlü şeyim. Videoya girdikten sonra televizyonu veya kapıyı kapatmam bayağı ünlüdür. Ben bunu iyi güzel mega neonculara satarım, okuturum. Güzel bir server ama eminim ki buna bir şey vermiyor. Niye vermiyorsunuz la buna bir şey? Spam atalım. Trade Mega Neon Ride Ox. Dur şöyle ünlem de koyalım. Ya yanlış şey yaptım. Trade Trade Mega Neon Ride Ox. Aleykümselam. Benim düşüncem. Bu ne beyler ya? Bu dostum ölümcül dilek. Ne haber Fuzo diyor. İyi.
Videodayım. Benim videodayım. Selam ver istersen. Abone olun. Abone olun, dinleyin Mert'i. Bu ne oğlum ya? Hep fakir server abi. Bu ne ya? Hiç kimse doğru düzgün bir şey vermiyor bana. Beyler kazıklandım ben bunun. Abi yani buna fly ne alaka? Nedir ya? Gene reddederse arkadaşlıktan silecek. Offer var mı buna? Yok. Siktir git fakir. Ihım. Uuu, mega neon mu la bu? Mega olması lazım oğlum. Bunun neonu böyle değil. Bu ne abi ya? Bu fakir sunucusu kim oğlum? Oo, oo, fakir dedik adam ağzımıza koydu lan lafı. Ver ver hepsini ver. Don, don, donumu da veririm oğlum ben bu pete. Ver ver götümü veririm oğlum ben bu pete amına koyayım. Portakal ve iki arkadaşlar bu. Erkek adamdır oğlum bu. Erkek adamdır bu pet. Hayatımda ben böyle fakir görmedim ya.
Gel kapattım. Dedim gel kapatıyorum videoyu. Koca kafalı ya. Aa hala içiyor bir. Atacaksın mı? Evet.
Anne bu kutunun hepsi açtı ki.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.